Selamünaleyküm. Bugün 5 Aralık 2021 Pazar. Raziye Ahmet Dursun, Recep Sami Toksöz ve Raziye Toksöz Çetinel kardeşlerimizin açmış olduğu su kuyusunu kontrol etmek için buraya geldik. Kuyumuz aktif olarak çalışıyor. Bu kuyudan insanlar faydalanıyor. Aynı zamanda buradaki köylünün hayvanları da bu sulardan içerek faydalanıyor. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin inşallah. Şimdi videoda size onu göstereceğiz.
Hadi mai godiya ke ɗauka.